Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ücretsiz yüklemeyi öğreteceğim. Öncelikle Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin, yanlış yaptım. Buraya mine, dur lan, neden olmuyor? Bir git, buraya yüklemeyeceğim. Minecraft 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 lan bekle, yanlış yazdım. Minecraft indir cepte diyorsunuz arkadaşlar. Cepte deyip Minecraft, burada bir sürü şey var. Minecraft indir cepte var burada. Minecraft indir cepteye basıyorsunuz arkadaşlar. Yok, burası değildi. Yok, burası değil arkadaşlar. Şu APK tamam ücretsize basın. Bakın, Minecraft APK var burada. Hemen indir diyorsunuz arkadaşlar. Tamam dedim ben. Bir şey yapmıyor, merak etmeyin o. Dosya indirilmedi mi? Nasıl?
Ağzıma damlıyor Musab.
Bakın, indiriliyor arkadaşlar. Minecraft Pocket Edit indiriliyor arkadaşlar. Ben bu indirilince videoya başlayacağım. Evet arkadaşlar, indirildi. Bakın, Minecraft Pocket Edit, onun üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bilinmiyor diyor. Sonradan böyle böyle biraz bekliyorsunuz. Hemen bekleyin. Yükle diyorsunuz Minecraft'ı. Yükleniyor diyor. Yükleniyor diyor arkadaşlar. Bu indirilsin, geliyorum ben. Arkadaşlar ve yüklendi. Aç diyorum. Mojang yapımcısının ismi. Arkadaşlar vallahi yüklendi. Bakın, ana ekrana eklendi mi diye bakıyorum. Bakın, eklenmiş. Ve arkadaşlar bu böyle yapabilirsiniz artık. Bu ve kanalıma abone olup beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.